Bu videoda size kış kadını tonlamasını tanıtıp renk analizine göre kendisine yakışacak Fresh Look renkli kontak lens kullanıp doğru tonlarda makyaj yapacağız. Modelimizin yüzüne öncelikle soğuk renkleri temsilen pembe rengi, arkasından da sıcak renkleri temsilen portakal rengi tutuyoruz. İki tane daha kartelamız var. Bu kartelalardan bir tanesi sıcak renkleri içeriyor. Evet. İkincisi de soğuk renkleri. Evet. Görüyoruz ki soğuk renkler modelimizin cildini daha canlandırdı. Dişlerinin daha beyaz görünmesini sağladı. Şimdi bilek içinden damarlarının mavi, ten renginin ve deri altı tonunun da mavi siyah olduğunu gördük. Bu durumda modelimiz soğuk tonlamada kış kadını. Gelin şimdi kış kadınını daha geniş açısıyla tarif edelim. Saçlarınız siyah, koyu kahve, gri beyaz ise, gözleriniz siyah, ela, mavi veya koyu kahverengi ise, damar renginiz mavi, deri altı tonunuz esmer ve mavi siyah ise siz soğuk tonlamada kış kadınısınız. Kış kadınına makyajda soğuk renkler daha çok yakışır. Göz üzerine siyah, füme, koyu kahve, mavi, toz pembe, pudra rengi, içinde siyahlık olan koyu yeşil tonları kullanılabilir. Allık ve rujda ise ya pembe tonları ya da içinde siyahlık olan kırmızı tonları veya vişne rengi kullanılabilir. Göz renginizi değiştirmek için Fresh Look renkli kontak lenslerinden parlak maviyi, safir mavisini ya da gümüş grisini size öneriyorum. Biz modelimizde safir maviyi kullandık.